Yeni Yol grubunu oluşturan Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak basın açıklaması düzenledi. Uyuşturucu ile mücadelenin konu alındığı basın açıklamasında Bursa'da da üç siyasi partinin il başkanı açıklamada bulundu. İktidara çağrı yapıldı. Gençlerin uyuşturucu maddelere yöneldiğini belirten Gelecek Partisi Bursa İl Başkanı Fuat Kadıoğlu iktidarın sesini çıkarmadığını söyledi.
Çocuklarımızı kaybediyoruz. Uyuşturucu Türkiye'yi bir salgın gibi sarmış durumda ve iktidar bu salgına karşı etkisiz ve sessiz. Türkiye uyuşturucuya teslim olmasın istiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında gençlerimiz, çocuklarımız, işsizlerimiz, sokaktaki herkes bir tehdit altındadır. Uyuşturucu ve bağımlılık. Bu tehdit artık evimizde, mahallemizde, okulda, market önünde. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında gençlerimiz, çocuklarımız, işsizlerimiz, sokaktaki herkes bir tehdit altındadır. Şeker gibi satılan sentetik maddeler ilkokul çağındaki çocuklarımızın cebine kadar girmiştir. Uyuşturucu artık yalnızca madde değildir. Cinayettir, şiddettir, çöküştür. Ve bu çöküş karşısında iktidar ne yapıyor? Rakamlar konuşuyor, iktidar sükut ediyor.
Uyuşturucu madde kullanımında yaşın gittikçe küçüldüğünü ifade eden Deva Partisi Bursa İl Başkanı Tayfun Öztürk ise iktidarı eleştirdi.
Bağımlılık yaşı dokuza kadar düştü. Bağımlılıktan ölüm yaşı on üçe dek. Torbacı düzeni her şehirde, her mahallede kuruldu. Aileler tedavi için sırada. Gençler sokakta düşüp kalıyor. Uyuşturucu suçları artık bireysel değil, örgütlü yapılar tarafından kontrol ediliyor. Ve tüm bunların karşısında cezasızlık sistematikleşmiş durumda. Peki hükümet ne yapıyor? Görüyor ama susuyor. Biliyor ama önlem almıyor. Toplum yanarken iktidar seyrediyor. Bu bir hesaplaşmadır. Bu kampanya sadece bir duyuru değildir. Bu kampanya evladını kaybeden annelerin, sokakta düşüp kalan gençlerin, devlet nerede diye feryat eden babaların, çaresizce çocuğunu amateme yatıştırmaya çalışan ailelerin sesidir.
Saadet Partisi Bursa İl Başkanı Hamza Mürsel de uyuşturucu ile mücadele için acil eylem planının hazırlanması gerektiğini vurguladı.
Uyuşturucuyla mücadele için acil eylem planı açıklansın. Her ilde ücretsiz, erişilebilir, donanımlı bağımlılık tedavi merkezleri kurulsun.
Zorunlu rehabilitasyon sistemi hayata geçirilsin. Okullarda önleyici eğitim seferberliği başlatılsın. Uyuşturucu suçlarında cezasızlık son bulsun. Adalet hızlansın. Uyuşturucuya özel ihtisas mahkemeleri kurulsun. Ailelere psikolojik, ekonomik ve sosyal destek sağlansın. Tüm süreçler şeffaf şekilde kamuoyuna açıklansın.